Seda günaydın.
Günaydın Şöleciğim, günaydın Lerzan.
Sen...
Ya vallahi ameliyat olmadım. Hatta aynı doktor ameliyat oldum diyorlar ya Şöyle bizim için.
Hı hı.
Hasan Bey'e. Açıklama yaptı.
Hasan Bey'e evet.
Hiçbir müdahalede bulunmadım. Hiçbir şekilde yapmadık, tanışmıyoruz diye. Hakikaten olmadım. Olsam sen beni tanıyorsun, söylemez miyim? Ben nelerini söyleyen kadınım Allah aşkına ya.
Peki nasıl zayıfladın?
Niye?
Peki nasıl zayıfladın Seda?
Ben nasıl zayıfladım? Şimdi HOMA oranı diye bir oran varmış. Ben kendim şeker hastası olduğunu falan bilmiyordum. Normalde bakıyorlar bu kadının şekeri düşük diye yolluyorlar. Beni hatırlarsın TV8'de ana haber döneminde falan da zayıftım. Bu Star'da sabah döneminde gece uyumayıp gündüz yatınca bütün metabolik denge bozulunca bildiğin bu insülin direnci haplarından verdi doktor. 4,5'a çıkmış HOMA oranı. İki öğün, bak ben söyleyeyim sırrımı, sağlıklı mı sağlıksız mı izleyicim karar versin. Kahvaltı dünyanın en iyi öğünüdür diyorlar, edemiyorum. Kahve içiyorum. Boşaltım sistemim çalıştıktan sonra kahvaltı ediyorum. İki öğün yiyorum. 3, 4, 6 ara öğün öyle bir şey yok. İki öğünün arasına 5 saat koyuyorum. Tıkır tıkır zayıflıyorsun. Bu kadar basit.
Seda bir de bir ürün vardı tanıttığın, şimdi söyle.
Yok, <clears throat> o ürün bir arkadaşımındı. O bir Türkiye'ye yeni gelmişti.
Hı.
Ya bununla ilgili öyle tevatürler var ki. Ben mesela mide ameliyatı olmadım diye niye illa açıklamak istiyorum. Ticarete döktüler, sen de biliyorsun. Obez olmayan insanları bıçak altına yatırıp yatırıp organlarını alıyorlar.
Hı hı.
Ya bir kere bu ticarete dönmesin. Gerçekten sağlığınızı tehdit ediyorsa ameliyat olun. Bunun için söylüyorum. İkincisi, o ürün...
Sen obez miydin? Obez sınırlarında mıydın? Ben obezdim mesela.
Ben obez sınırında değildim. Bak bu arada 25 değil 35 kilo verdim.
Ha 35 tabii, orada bir şey var.
99 kiloya falan çıkmıştım.
Hı hı.
Boyum 1.80.
Bak.
Şimdi 64-65'im.
Hı.
Yani 35-25 değil, o da yanlış. Söyleyeyim yani sizi görüyordum neredeyse. Ama obez yine değildim. Çünkü 20 kilo fazla obez olunmuyor. Bir şeyleri bölüyorlar ya. Boyun uzun olduğu için.
Evet, boyun çok uzun olduğu için.
Ha, 44 bedendim.
Hı.
Yani zor giyinecek şey buluyordum. Biliyorsun işte bizde de giyim kuşam önemli. Sponsorlar geliyor, giyiniyorsun, seçiyorsun, her gün ekrandasın. 44 bedendim ama yani.
Hı hı.
Bu ilacı açıklamak istiyorum. Bu çok önemli. Benim bu ilacı kullandım da zayıfladım diye canlı bir röportajımı asla bulamazlar. Sadece şöyle bir şey var. Bunu bir arkadaşım yurt dışından getirdi. Deniz tuzları, mineraller var. Sen de biliyorsun insan az yediği zaman başı falan dönüyor, tansiyonu düşüyor, eli ayağı kesiliyor ya.
Hı hı. Diyet yaparken yardımcı oluyor ayakta kalmaya.
Ben de dedim ki ya ne güzel bunun için. Benim de tuzlarım eksikti, minerallerim. Ben de dedim ki ya dedim bu ayakta kalıyor, vitamin deneyeyim. Bir süre denediğim bir şey ve onu denerken bile insanlara dedim ki sizde neyiniz eksikse gidin onu alın. Belki benim magnezyumum azdır da sende çoktur. Öyle değil mi? Belki benim C vitaminim azdır da senin D vitaminin azdır.
Evet.
Evet.
Yani bir mucize değil.
Yani reklam yapmadım diyorsun ben onu. Arkadaşıma katkı sağlamak için yaptım.
Aynen öyle yaptım.
Hı hı.
Zaten anam doktor olmayan adamlarla fotoğrafımın çıkmasından tut. İnternetten diyorum ben bunları dava edeyim. Girsin izleyicilerim dikkatle takip etsin. Hepsinin IP adresi sahte. İlacın adı haftada bir değişiyor.
Hı hı.
Ya günah ya. Ben artık cebimden ben mi para vereceğim bunları dava etmekle uğraşacağım sürekli. Bıraktım artık, ne yapayım?
Seda bir şey soracağım. Şimdi yazın giydiğin bikinilerin bellerinin yüksek olması bir sürü söylentiye sebep oldu.
Ha, kız ne diyeceğim? Lerzan, Şule, mide ameliyatının delikleri daha yukarıda oluyor. Hiç açarım göbeğimi, gelirim canlı yayında.
Bir tane burada, bir tane orada, bir tane.
Gelsene, gelsene.
Delik değil bir de o da kabarık küçük bir şey.
Dur şimdi çekeyim.
Hayır.
Yok şaka yapıyorum. Ya onu fondötenler de ne olacak?
Şöyle diyor.
Bak
De değilim. O bikiniler
Seda.
Seda, bu bizim birbirimize benzetilme durumumuz ne olacak Allah aşkına?
çok moda kızlar. Şule hiç sorma ya. Bana da siz Kanal D'de öğlen haber okuyordunuz değil mi?
Seda bir şey soracağım. Seda bir şey soracağım.
Söyle, söyle Lerzan.
Bu bikinileri seçme sebebin tamamen bir görüntü beğenme mi yoksa gerçekten bir şeyleri...
Ayol. İsrail'e gittim. Bir de Yunanistan'da böyle meşhur bir adaya gittim. Herkes bunları giyiyor arkadaşlar. Seneye herkes örümcek bikini ve mayo giyecek. Bakın görün. Hatta benim
Modaymış sen de yani ne demodesin.
Sen bir stüdyoya gelsene, bizim şulemizle benziyor musun, benzemiyor musun?
Evet. Hadi gel bir boyumuzu posumuzu bir ölçelim.
patronum izin vermiyor.
Ha öyle mi?
Niye?
<laughs> Ya çok çalışıyorum kızlar, şaka yapıyorum. Sabah günde iki çekim biliyorsun, 12 saat bizim ev, kısmetse olur evi. Yani o kadar istiyorum ki sizlerin güzel sohbetini. Söz veriyorum en yakın boş zamanda geleceğim.
Gel gel bekliyoruz Seda gel. Çok
Yani bu bikinilerin sırrını söylüyorum. Bu sene plajda herkes de her yerde göreceksiniz. O ünlü Amerikan markasının meleklerinin defilelerinde de görüldü. Herkes örümcek ve yüksek belli bikini giyecek. Bak. Bakın Seda dedi dersiniz.
peki.
Ha, öpüyoruz seni.
Seda çok teşekkür ediyoruz.
İkinizi de seviyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Doktor Bey'e de sevgiler.
Çok güzel oldun. Hoşça kal, görüşürüz.
İyi günler, teşekkürler.
Bye bye, bye bye.
Öpüyorum. Kolay gelsin.
Biz de çok öptük.
Bay bay.